Yolculukta sağlıklı kalmak aslında çok kolay. İlk kural: bol bol su içmeyi unutma. Susuz kalmak hem yorgunluk hem de baş ağrısı yapar. Uçakta veya arabada uzun süre oturmak kan dolaşımını yavaşlatır. Bu yüzden sık sık hafif esneme hareketleri yap. Hatta kalkıp biraz yürüyüş yapabilirsen harika olur. Ağır, yağlı ve fazla şekerli yiyeceklerden uzak dur. Sindirimi zorlaştırır ve enerjini düşürür. Yolculuk sırasında mümkün olduğunca hafif ve sağlıklı atıştırmalıklar tercih et. Uyku da çok önemli. Yeterince dinlenmezsen kendini bitkin hissedersin. Uçakta veya araçta rahat bir pozisyon bulup kaliteli uyku almaya çalış. Son olarak hijyen kurallarına dikkat et. Özellikle kalabalık yerlerde ellerini sık sık yıka veya dezenfekte et. Yolculuğun boyunca bu basit ama etkili tüyoları uygularsan hem enerjik hem sağlıklı kalırsın. Daha fazlası için takip etmeyi unutma.